Merhaba arkadaşlar, ben Merve. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Biz de gençler olarak bu güzel günde kadınlarımızı yalnız bırakmamak ve karanfil hediye etmek için Ankara sokaklarındayız. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ee, şöyle cevap vereyim, büyük ustanın tabiriyle cevaplayayım. Kadın insandır, biz insanoğluyuz demiş. Bence her şey gayet açık ve net yani.
Her zaman için insan hakları diyorum. Kadın erkek, işte ırk, cinsiyet, dil hiçbir önemi yoktur. Dolayısıyla işte kadın hakları, anneler, hani anneler günü vesaire hani böyle bir hatırlamak için iyidir ama hani Dünya Kadınlar Günü'nün çok saçma olduğunu düşünüyorum.
Gerçekten kadınların e, hani değer gördüğünü göstermemiz lazım. Yani bunun için faydalı, güzel bir gün yani.
Çok teşekkürler.
Kadınlar için özel bir gün olması <laughs> bence güzel. Özel hissettiriyor.
Yani çok güzel bir gün olduğunu düşünüyorum. Kadının önemini, yani bayanın önemini anlattığını güzel bir gün olduğunu düşünüyorum.
Ya kadınlar her zaman özel. Ee, bunu hatırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Şöyle, kadın özellikle şiddetin ve saygısızlığın bir yandan aslında azal, azalıyormuş gibi farkındalığı artmasına rağmen bir yandan da beraberinde artıyor olması, sadece daha çok dile getirilmesinin hani bugünün özümsenerek bir farkındalık oluşturması ve bunun ciddi anlamda azalmasını umut ettiğim bir gün yani. En azından kadının kendi gücünün, kendi varlığının, kendi e, özgürlüğünün farkına vardığını sağladığını düşündüğüm bir gün.
Kadınları her zaman korumalıyız. Her zaman e, üstte tutmalıyız. Yani kadınların hakkı her zaman hiçbir zaman ödenmez. E, böyle düşünüyorum. Yani kadınlar her şeyi hak ediyor. Böyle.
Teşekkür ederiz. Sizin Ya ben de aynı şeyleri düşünüyorum aslında yani.
var mı?
Bilmiyorum, şu sıralar
Kadın sahip çıkmalıyız her zaman.
Kadınlara olan şiddet, e, hor görme vesaire çok arttı. Hani bunlara karşı bir duruş sergilemeliyiz. Daha güçlü durmalıyız tarzında.
Dünya Kadınlar Günü'nün kutlandığı bir ülkede yaşadığım için ülkemle de kendimle de gurur duyuyorum. Ayrıca sizlere de çok teşekkür ediyorum böyle bir gün için hepimize böyle sokak sokak dolaşıp karanfil dağıtıp bugünümüzü kutladığınız için. Yani güzel bir nesil yetişiyor.
Öncelikle farkındalık açısından bir günün için bile böyle özel kutlanması çok güzel tabii ki. Ama bence kadınların her zaman böyle el üstünde tutulmasını düşün, yani tutulması gerektiğini düşünüyorum. Ki zamanımızda olan bu kötü olaylara hele de ithafen bu çok gerekli bence. Kadınlar bence çok önemli yani toplumu da ayakta tutan en önemli bireyler bence.
Bütün kadınlar bir işkence olmayan bir devirde yaşamak istiyor. Kadınlar işkence son olsun. Özgürce yaşasınlar kadınlar.